Merhaba çocuklar, Sosyal Bilgiler dersi sorumluluk üstleniyorum konusuyla devam ediyoruz. Sosyal bilgiler defterleriniz önünüzde açık, önemli yerleri not almayı unutmuyorsunuz. Benim her e, slaytta e, not alın dememi beklemeyin çünkü bazen unutabiliyorum. Önemli gördüğünüz yerleri, tanımları, e, önemli bilgileri mutlaka not alın. Aynı sınıfta yaptığımız gibi devam ediyoruz. Şimdi başlayalım. Konumuz sorumluluk üstleniyorum. Özgürlükler sınırsız değildir. Bu nedenle insanlar evde, okulda, sokakta veya trafikte istedikleri gibi davranamazlar. Örneğin bir sürücü benim özgürlüğüm var diyerek kırmızı ışıkta geçemez. Aynı şekilde hiç kimse yerlere çöp atma özgürlüğüm var veya toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşurum diyerek sorumsuzca davranamaz. Evet, haklarımız var ama haklarımız başkalarının haklarının başladığı yere kadar. Yani özgürlüklerimiz sınırsız değil. Hiçbir şeyi istediğimiz gibi yapamayız. Dünyayı istediğimiz gibi pisletemeyiz. Ya da kırmızı ışıkta geçip kurallara uymayıp başkalarının hayatlarını tehlikeye atamayız. Mesela kırmızı ışıkta geçmek hayatımızı kısaltır. Yapılan reklamlar. Mesela burada ne yapıyor? Yere e, yediği muzun çöpünü atıyor. Bir karikatür. Sonra aynı çöpü atmak yerine çöp kutusu hemen yanındayken aynı muz kabuğuna basarak düşüyor işte. Karikatür aslında hani çöp kutusuna düşüyormuş gibi yapmazsan bir şekilde dönüp dolaşır gibi e, o bilgiyi vermeye çalışıyor. Bireyler sorumluluk duygusuyla ilk olarak aile ortamında tanışırlar. Ailede günlük hayatın düzenli şekilde yürümesi için bizlerin de yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımız vardır. Bakalım bu sorumluluklar nelermiş? Mesela okulda yiyeceğimiz yemeği paketleme, kirlenen kıyafetlerimizi çamaşır sepetine atma ve odamızı toplama bu sorumluluklarımızdan bazılarıdır. Ayrıca sofrayı kurma, çiçekleri sulama, yerleri süpürme işlerinde anne babamıza yardımcı olmak da sorumluluklarımız arasında olmalıdır. İlk sorumluluğu nerede alıyoruz? Ailemizde alıyoruz. Ee, mesela yiyeceğimiz yemeği paketleme, sofrayı kurma, yatağımızı toplama, e, eşyalarımızı toplama, bunlar bizim sorumluluklarımızdan. Devam ediyoruz. Ee, sorumluluk duygusu çocukların özgüvenini arttırır. Sorumluluk sahibi çocuklar kendi ihtiyaçlarını karşılayabildiklerini gördükçe büyüklerinin yardımına giderek daha az gerek duyarlar. Böylece bağımsız davranma, karar verme ve eldeki kaynakları kullanma becerilerini geliştirir. Yani sorumluluk alma, bir şeyleri başarabilme duygusu bizim ee, özgüvenimizi arttırır. Sorumluluk sadece bazı ev işlerinde anne babamıza yardım etmek değildir. Bunun dışında neler var? Sözlerimiz, başkalarına karşı söylediğimiz sözler, aldığımız kararlar, kararlarımız bizim çeşitli sorumluluklarımızdan, yani söylediğimiz sözler, kararlarımız, hareketlerimiz bize sorumluluklar yükler. Bakalım bunlara. Diyor ki örneğin ailemize başarılı bir öğrenci olma sözü verdiğimizde ödevlerimizi zamanında yapma sorumluluğunu üstlenmiş oluyoruz. Yani ağzımızdan çıkan kelimeler bize bir sorumluluk yüklüyor. Televizyon ve bilgisayar başında fazla zaman geçirmemeyi, derslerimize günü gününe çalışmayı, de, ne diyoruz? Ee, başarılı bir öğrenci olacağım sözü verdiğimizde bütün bunların da sorumluluğunu almış oluyoruz.
Sonra geç, okula geç kalmamak, evden zamanında çıkmak, servisimizi kaçırmamak, bunların hepsi bizim sorumluluklarımız arasında. Evimizde olduğu gibi okulumuzda da söz ve hareketlerimiz sorumluluğum, sorumluluk üstlenme, üstlenmemizi sağlar. Neler bunlar? Mesela okulumuzda sosyal katılım becerinizi geliştirmek amacıyla çeşitli etkinliklerde yer alırsınız. Bayram kutlamaları ve anma törenlerinde roller üstlenirsiniz. Diğer yandan tiyatro, resim, satranç, spor ve gezi inceleme gibi eğitsel kulüplere üye olursunuz. Bir kulübe üye olduğumuzda, bir etkinliğe katıldığımızda oradaki görevimizi layıkıyla yerine getirmek bizim sorumluluğumuzdur. Bunun için çalışmak, emek harcamak artık bizim sorumluluğumuz olmuştur. Devam ediyoruz. Ee, katıldığınız etkinliklerin ve üstlendiğiniz görevlerin gereği olarak da çeşitli sorumluluklar alırsınız. Örneğin okulda üyesi olduğunuz kulübün toplantılarına katılmak, yetkili organlar için yapılacak seçimlerde seçme ve seçilme hakkınızı kullanmak, kulüp yönetim kurulu kararlarına uymak bu sorumluluklarımızdan bazılarıdır. Aynı şekilde bayram törenindeki rolümüzün gereklerini yerine getirmek de önemli bir sorumluluktur. Diyor ki sözlerinin ve eylemlerinin sorumluluğunu alan bireyler hayatın her alanında sorumluluk duygusuyla hareket ederler. Böylece kendilerine ve topluma faydalı olurlar. Yani sözlerimizin, hareketlerimizin bizim sorumluluklarımızı belirlediğini bilmek küçük yaşlarda öğrenebileceğimiz önemli bir beceri. Bu ilerleyen hayatımızda bize çok fazla faydalar sağlamaktadır. Şimdi bu konu kısa bir konuydu. Notlarınızı aldığınızı düşünüyorum. Ee, biraz soru çözeceğiz. Bakalım neler varmış. İnsanlar neden evde, okulda, sokakta veya trafikte istedikleri gibi davranamazlar? A seçeneğine bakıyorum. Özgürlükler sınırsız değildir. Doğru. Neydi? Başkalarının haklarını çiğnememek, başkalarına zarar vermemek. Bunlar bizim özgürlüğümüzü sınırlar. Özgür değillerdir. Hayır, yanlış, özgürlerdir. Ama başkalarının e, güvenliğini sağlamak için belli kurallara uyarlar. Kurallara uyma zorunluluğu yoktur. Hayır, kırmızı ışıkta geçmemek zorunludur. Çünkü eğer geçtiğiniz, geçerseniz başkalarının hayatını tehlikeye atabilirsiniz. Herkes istediğini yapma hakkına sahiptir. Hayır, değildir. Özgürlükler sınırsız değildir cevabımız. Özgürlüklerimizin de belli sınırları vardır, belli sorumluluklarımız vardır. Ailede günlük hayatın düzenli şekilde yürümesi için bizlerin de yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımız vardır. Diyor ki hangisi ailede yerine getirmemiz gereken sorumluluklardan birisi değildir? Odamızı temiz tutmak, evet, bu bizim aile düzenini sağlamak için e, yerine getirmemiz gereken sorumluluklardan biri. Kaynakları tutumlu kullanmak, evet. Ne demiştik önceki işlediğimiz konularda da evdeki e, malzemeleri gereği kadar ve ihtiyacımız olduğu kadar kullanıyoruz. Uygun bir işte çalışarak ailenin geçimine katkı sağlamak. Ne demiştik?
Ee, on sekiz yaşından küçük çocukların çalışmaması gerekiyor. Bu çocuk haklarına aykırıdır. C ama bir devam edelim. Evde belirlenen kurallara uymak. Evet, evde alınan kurallara uymak bizim sorumluluklarımızdır. Sorumluluklarımızdan birisidir. Ama uygun bir işte çalışarak ailenin geçimine katkı sağlamak bu çocukların sorumluluklarından değildir. Anne babanın sorumluluklarındandır. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi ailemizde yerine getirmemiz gereken sorumluluklardan birisi değildir? Bakıyoruz. Okulda yiyeceğimiz yemeği paketleme, kirlenen kıyafetlerimizi çamaşır sepetine atma ve odamızı toplama. Evet, bunlar bizim evde uymamız gereken sorumluluklardandır. Sofrayı kurma, çiçekleri sulama ve yerleri süpürme işlerinde anne babamıza yardımcı olmak. Evet, bu da bizim evde yapmamız gereken sorumluluklarımızdandır. Evde kaynakları bilinçli ve tasarruflu kullanarak aile bütçesine katkı sağlamak. Evet, e, bu da bizim evde yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımızdan biridir. Yere çöp atmamak, çimlere basmamak, kamu mallarına zarar vermemek. Bu bizim dışarıda uymamız gereken, okulda, bahçede, parkta, her yerde uymamız gereken sorumluluklarımızdan biridir. Cevabımız D. Sadece ailemizde uymamız gereken sorumluluklardan biri değildir. Sorumluluk sahibi olan bir birey diyor, aşağıdakilerden hangisini yapmaz? Ne diyor A seçeneğinde? Kendi kararlarını verirken başkalarının haklarını gözetir. Evet, kendi kararlarımızı verirken başkalarına zararları var mı, onları tehlikeye atıyor muyuz gibi, e, düşüncelere de sahip olmalıyız. A seçeneği doğru, bunu yapar. Hak ve sorumluluklarını bilir. Evet, bilir. Sözlerin etkisini düşünerek konuşur. Evet, ağzından çıkan her kelimenin artık onun sorumlu olacağının farkındadır. Her yerde kendi yararını gözetir. Cevabımız D seçeneği yanlış. Her yerde kendi yararını gözetmez. İnsanları da düşünür, başkalarının haklarına da mutlaka saygı duyar. Diyor ki kişisel istek ve ihtiyaçlarımızı karşılarken aşağıdakilerden hangisini yapmayız? Başkalarının haklarını çiğnememek. Evet, başkalarının haklarını çiğnemeyiz. Kaynakları tutumlu kullanırız. Evet, doğru. Aile bütçesini dikkate alırız. Evet, kişisel çıkarlarını gözeterek. Hayır, her zaman kendi kişisel çıkarlarımızı değil, e, ailemizi, başkalarını da düşünerek onların da, e, menfaatine işler yapmaya çalışırız. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluklarımızdan birisi değildir? Oyun oynamak, çevremizi temiz tutmak, derse zamanında girmek, başkalarının haklarına saygı göstermek. Şimdi bakıyorum, çevremizi temiz tutmak, derse zamanında girmek, başkalarının haklarına saygı göstermek bizim sorumluluklarımızdan, bizim uymamız gereken bazı kurallardan biri. Ama oyun oynamak bizim isteğimize bağlı bir şey. Mutlaka oyun oynamak zorundayız, bunu yapmalıyız diye bir şey yok. Bu bizim isteğimiz. Aşağıdaki verilenlerden hangisi bir çocuğun sorumluluklarından birisi değildir?
Aile bütçesini yapmak. Şimdi aile bütçesini yapmak. Evet, aile bütçesini ailece yapıyorduk. Ee, ama bu tamamen bir çocuğun sorumluluğu değil. Aile bütçesi yapılırken ailesine fikirlerini paylaşabilir, yardımcı olabilir ama onun tamamen bir sorumluluğu değil. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Yıkanmış kıyafetlerini yerleştirmek. Evet, bu çocuğun sorumluluğu olabilir. Yemek masasını hazırlamaya yardım etmek. Evet, masa hazırlanırken ailesine yardım edebilir. Alınan ürünleri yerleştirmeye yardımcı olmak. Evet, bu konuda da e, yardımcı olabilir. Bu da onun bir sorumluluğu olabilir. Ama aile bütçesini yapmak sadece çocuğun sorumluluğu değildir. Aile büyüklerinin sorumluluğudur. Çocuk onlara bu konuda yardımcı olabilir, fikirlerini paylaşabilir. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi sadece evde yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımızdandır? Eşyalarımızı özenli kullanmak, e, dürüst olmak, sö- sözünü tutmak. Şimdi dürüst olmak, sözünü tut, tutmak. Sadece evde uymamız gereken kurallar değil, hayatımızın her anında yapmamız gereken sorumluluklarımızdan biridir. Yere çöp atmamak, çevreyi kirletmemek. Bu da her zaman okulumuzda, bahçede, farklı bir yerde her zaman uymamız gereken kurallardan biridir, sorumluluklardan biridir. Çevremizdekilere nazik davranmak. Sadece aile bireylerine değil, öğretmenlerimize, arkadaşlarımıza, komşumuza, herkese nazik davranmaya çalışmalıyız. Ama eşyalarımızı özenli kullanmak, ev eşyalarımızı özenli kullanmak, evet, sadece evde yapmamız gereken e, sorumluluklardan biridir. Diyor ki aşağıdaki çocukların yaptığı açıklamalardan hangisi yanlıştır? Ege diyor ki evimizdeki arızalı eşyaları tamir etmek benim sorumluluğumdur. Ha, bir düşünelim, acaba bu Ege için tehlikeli olabilir mi? Evet, tehlikeli olabilir. Bu aslında Ege'nin sorumluluğu değildir. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Bulut diyor ki sıramı düzenli e, tutmak ve özenli kullanmak okul sorumluluğumdur. Evet, sıranızı güzel tutmak, temiz tutmak, gelecek sene sizden sonra gelecek kişiler için güzel bırakmak sizin sorumluluğunuzdur. Beren, ütülenmiş kıyafetleri dolaba yerleştirmek evdeki sorumluluklarımdandır. Evet, Beren ve ailesi evde bir iş bölümü yapmış olabilir. Beren'e bu görev düşmüş olabilir. Bu Beren'in bir sorumluluğu olabilir. Melis, giysilerimizi temiz tutmak ve saçlarımı taramak kişisel sorumluluğumdur. Evet, giysilerimizi temiz tutmak, saçlarımızı taramak bizim kendimiz için, kendimize karşı olan sorumluluğumuzdandır. Melis de doğru söylemiş ama Ege, evdeki araçları tamir etmek Ege'nin sorumluluğu olamaz. Bir çocuk için e, eşyaları tamir etmek tehlikeli olabilir, ona zarar verebilir. E, bu büyüklerin sorumluluğu olabilir. Ege bir büyüğünün yanında ona yardımcı olabilir sadece. O nedenle A seçeneği yanlıştır. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi kendimize karşı sorumluluğumuzdur? Devlet makamını korumak, devlete, aynı ülkede yaşadığımız diğer insanlara karşı olan sorumluluğumuzdur. Okul eşyalarını özenli kullanmak, okul yönetimine, okul arkadaşlarımıza karşı olan sorumluluğumuzdur. Dengeli ve düzenli Beslenmek, evet, kendimize karşı sorumluluğumuzdur. Kendi, sağlıklı olmak için kendimize karşı görevlerimizden biridir. Aile büyüklerine saygı göstermek ailemize karşı e, sahip olduğumuz sorumluluklardan biridir. D seçeneği kendimize karşı olan sorumluluklarımızdan biridir. Diyor ki e, aynı soru. Düzenli spor yapmak, kişisel bakım ve temizliğimize dikkat etmek hangi sorumluluğumuzdur? Ne dedik? Kendimize iyi bakmak, kendimiz için bir şeyler yapmak neydi? Bunlar bizim kendimize karşı olan sorumluluklarımızdandı. Yani cevabımız A seçeneği. Şimdi oyun oynamak, çevremizi temiz tutmak, derse zamanında girmek, başkalarının haklarına saygı göstermek. Diyor ki yukarıdakilerden hangileri bizim sorumluluklarımızdandır? Şimdi çevre, oyun oynamak neydi? Bizim daha çok isteğimizdi. Böyle bir zorunluluğumuz, böyle bir uymamız gereken kural yok. Ama çevremizi temiz tutmak, derse zamanında girmek, başkalarının haklarına saygı göstermek bizim sorumluluklarımızdandır, bizim görevlerimizdendir. O nedenle iki, üç, dört yani D seçeneği bizim cevabımızdır. Melis proje çalışmasında maket hazırlama görevini üstlendi. Grup arkadaşlarının önerilerini dikkate almadı. İlk aklına geldiği şekilde maketi hazırladı. Ancak maketi hayal ettiği gibi olmadı. Bazı parçaları düştü. Melis arkadaşlarının önerilerini dikkate almadığı için pişman oldu. Yaptığının yanlış olduğunu söyleyip onlardan özür diledi. Paragrafta verilen olayda Melis'in olayın sonundaki davranışı için hangisi söylenebilir? Şimdi A'da diyor ki hatasını kabul etmemiş, arkadaşlarını suçlamıştır. Hayır, Melis ne yapıyor? Projeyi arkadaşlarını dinlemeden yapıyor ama maket istediği gibi olmadığında, bazı parçaları düştüğünde pişman oluyor ve arkadaşlarından özür diliyor. O nedenle cevabımız A seçeneği değil. Kendi davranışlarının sonuçlarını üstlenmiştir. Evet, Melis hatanın kendinde olduğunu fark edip arkadaşlarından özür diliyor. B seçeneği doğru söylenebilir ama diğer seçeneklere de bakıyoruz. Kararında ısrarcı olmuştur. Hayır, Melis pişmanlık duymuştur, yanlış bir şey yaptığının farkına varmıştır. Sorumluluklarından kaçmıştır. Hayır, kaçmamıştır. Pişman oluyor ve özür diliyor. Yani sorumluluklarından kaçmıyor ama B seçeneği kendi e, davranışlarının sonuçlarını üstlenmiştir. Evet, bunu Melis için söyleyebiliriz. Diyor ki Koray konuşmasında hangisini anlatmak istemiştir? Ne diyor? dört yaşındayken ellerimi yıkamak ve dişlerimi fırçalamak benim sorumluluğumken tırnaklarımı kesmek annemin sorumluluğuydu. on yaşına geldiğimde tırnaklarımı kesmek, hatta banyo yapmak benim sorumluluğum oldu. Kü-, e, hangisini anlatmak istedi? Küçük yaştan itibaren hepimizin sorumlulukları var. Evet, bu doğru ama sanırım tam olarak bunu söylemek istemedi. Bakıyoruz. Çocukların sorumlulukları yetişkinlerden daha azdır. Bakalım, devam edelim. Sorumluluklarımız yaşımız büyüdükçe artar ve değişir. He. Ne diyor? dört yaşındayken ellerimi yıkamak, dişlerimi fırçalamak benim sorumluluğumdu. Ama tırnaklarımı kesmek annemin sorumluluğuydu. Çünkü dört yaşında tırnaklarımı kesmek benim becerebileceğim bir şey değildi. Benim için tehlikeli olabilirdi. Ama ben on yaşına geldiğimde artık kendi tırnaklarımı kendim kesebiliyorum. Kendi banyomu kendim yapabiliyorum.
Demek ki neymiş? Yaşımız büyüdükçe sorumluluklarımız da artıyor ve değişiyor. Küçükken bizim sorumluluğumuz olmayan bir şey büyüdükçe artık bizim sorumluluğumuz olabiliyor. Yani cevabımız C, C seçeneği ama devam edelim bakmaya. Küçük yaşlarda çocukların sorumluluklarını anneler yapar. Aslında tam olarak bunu anlatmak istemiyor. Diyor ki sorumluluklarımız yaşımız büyüdükçe artar ve değişir. Küçükken yapamayacağımız şeyler bizim sorumluluğumuz olmayabilir ama büyüdükçe yapabileceğimiz şeyler artık bizim sorumluluğumuz olmaya başlar. Bakıyoruz, kendine, başkalarına, çevreye ve vatanına karşı görevlerini getiren, yerine getiren bir kişi hangisiyle nitelemek doğrudur? Sorumluluk sahibi, kendine, başkalarına ve çevreye karşı görevlerini yerine getiren kişi sorumluluk sahibi kişidir. Diyor ki boşluğa hangisi gelmeli? Kişinin üzerine düşen görevlerini yerine getirmesi, kendi davranışlarının sonucunu üstlenmesi neydi? Sorumluluk demekti. Hepimizin bazı sorumlulukları var diye konuşmuştuk. Diyor ki görsellerde hangi sorumluluğumuz anlatılmak istenmiştir? Şimdi burada bulaşık yıkarken babasına yardım ediyor. Burada evdeki çiçekleri suluyor. Bunlar bizim hangi sorumluluklarımızdandır? Kendimize karşı sorumluluklarımız neydi? Banyo yapmak, kendi kişisel bakımımıza dikkat etmek. Ama ailemize karşı, evet ailemize karşı, evdeki işleri yaparken onlara yardımcı olmak, iş bölümü yapmak bizim ailemize karşı olan sorumluluklarımızdandır. Ee, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz çocuklar. Notlarınızı aldığınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, diğer kaynaklarımızdan sorularınızı çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.